En, en azından şey, onları öldürtmemişsin kendini.
Açacağım anasını satayım. Vallahi.
Man- Mantıklı bir hareket. Yani ne demek? Oyuna başlayayım diyor. Kanka açayım sana yayın. Ha varmış. O ne? Abi network'te kesin bir sıkıntı var. Bak yayın yapıyorum. Şey ee, çok ağır. Ve hata veriyor. Dur bakalım biraz şöyle bir beş dakika izleyelim.
Karga var. Oo adamlar burada, burada, burada. Yedi bir tane.
Abi.
Bir tane daha yedi.
Tamam öldü öldü.
Bir gördüm. Üç nerede info? Bir daha var.
Bir. La öldürdün la onları ikisini de.
Hayır bir, bir daha var bak köpek birine triggerlanıyor.
Gördüm.
Info.
Nerede?
Yok, elli beş metreden vurdu beni de tam göremedim.
Info.
Göremedim ben de ya.
Ürkütme adamı ya.
Abi sıkıyor. Yazı çok güzel.